Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Güzeller güzeli kadın oyuncumuz kendi Instagram hesabında birbirinden güzel, muhteşem, yepyeni özel fotoğraflarını, karelerini paylaştı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.